Yapay zeka deyince aklınıza ne geliyor? Muhtemelen karmaşık algoritmalar, devasa veri merkezleri. Peki ya çocuk odaları? Evet, yanlış duymadınız. Yapay zeka artık en küçüklerimizin hayatına girdi bile. Gelin bu yeni dünyanın kapılarını birlikte aralayalım. Bakın, bu sadece bir tahmin değil. Uluslararası Çocukluk Eğitiminden Samya Kazi'nin de dediği gibi yapay zekanın erken öğrenme ortamlarına entegrasyonu uzak bir olasılık değil, acil bir gerçektir. Yani olay çoktan başlamış durumda, hem de dünyanın dört bir yanındaki anaokullarında, evlerimizde. Peki ilk durağımız ne? Bu yeni dijital oyun arkadaşı hayatımıza nasıl sızdı? Bilim kurgu filmlerinden çıkıp çocuklar için günlük bir gerçeğe nasıl dönüştü? Hadi bir bakalım. Şimdi yapay zeka çoktan hayatımızda dedik ya. Mesela çocuğunuzla sohbet eden Aiden gibi akıllı oyuncaklar düşünün. Ya da Kibo gibi çocuklara kodlamayı ekrana bakmadan öğreten robotlar. Osmo gibi interaktif sistemler, ClassDojo gibi sınıftaki dijital yardımcılar, Wonderscope gibi masal anlatan uygulamalar. Yani olay sadece tabletler ve ekranlar değil, çok daha fazlası. Bunlar çocuğu gören, dinleyen ve ona göre tepki veren, yani onunla oynayan cihazlar. İkinci kısma geldik. Yapay zeka eğitmenlerinin vaadi. Peki bu teknolojinin bu kadar popüler olmasının sebebi ne? Neden bu kadar büyük bir ilgi var? Cevap aslında oldukça çekici. Kişiselleştirilmiş eğitim. Destekçilerine göre yapay zeka her çocuğa özel bir eğitim sunma potansiyeliyle adeta bir devrim yaratabilir. Şu rakamlara bir bakın. Bu sadece bir fikir değil, devasa bir pazar. Küresel yapay zeka eğitim pazarı 2022'de 4 milyar dolardı. Tahminlere göre 2032'de ne olacak biliyor musunuz? Tam 30 milyar dolar. Yani 10 yılda 7 kattan fazla bir büyümeden bahsediyoruz. Bu paranın nereye aktığını ve bu konunun ne kadar ciddiye alındığını gösteren en net kanıt. Peki bu teknoloji tam olarak ne sunuyor? Her şeyden önce gerçekten kişiye özel bir öğrenme deneyimi. Çocuğun motivasyonunu ve derse katılımını artırıyor. Farklı ihtiyaçları olan çocuklar için erişimi kolaylaştırıyor. Dil gelişimini destekliyor. Hatta öğrenme güçlüklerini çok erken yaşta fark edebiliyor. Ve belki de en önemlisi rutin işleri otomatikleştirerek öğretmenlere nefes aldırıyor. Onlara çocuklarla daha fazla ilgilenme fırsatı tanıyor. Peki bu sistem nasıl çalışıyor? Şöyle düşünelim, yapay zeka önce çocuğun ilgi alanlarını ve zorlandığı konuları öğreniyor. Mesela çocuğun doğayı sevdiğini ama matematikte zorlandığını anlıyor. Sonra ona özel bir etkinlik sunuyor. Hadi şu kırmızı yaprakları birlikte sayalım mı diyor. Çocuk cevap verince anında harika veya bir daha deneyelim gibi sözlü bir geri bildirimde bulunuyor. Ve en güzeli çocuğun performansına göre zorluk seviyesini anında ayarlıyor. Yani sürekli olarak çocuğun tam da ihtiyacı olan noktada kalıyor.
Şimdiye kadar her şey harika görünüyor değil mi? Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Gelişim bilimcileri bu dijital dadıların tehlikelerine dikkat çekiyor.
Onlara göre farkında olmadan çocuklarımız üzerinde devasa ve kontrolsüz bir deney yürütüyoruz. İşte aradaki temel fark burada yatıyor. Bir yanda insan etkileşimi var, sıcak, şefkatli, bazen dağınık ve öngörülemez. Diğer yandaysa yapay zeka, duygusal olarak boş, her zaman mükemmel tepkiler veren ama asla gerçek bir bağ kuramayan, insan gibi görünen ama insan olmayan bir şey. Araştırmalar çok net. Çocukların gelişimi için o sıcak, samimi ve hatta bazen kusurlu insan etkileşimi şart. Sonsuz sabırlı bir makine bir insanın şefkatli dokunuşunun yerini tutabilir mi?
Bu da bizi kaçınılmaz bir soruya getiriyor. Tüm bunların getirdiği en büyük riskler neler olabilir?
Kaygılar gerçekten çok çeşitli. Bir yanda veri gizliliği ve güvenliği gibi teknik meseleler var. Yani çocuğumuzun verileri nerede, nasıl kullanılıyor? Algoritmaların taşıdığı ön yargılar var. Diğer yanda ise çok daha insani endişeler. Teknolojiye aşırı bağımlı hale gelme riski, ebeveyn çocuk bağının zayıflaması, sosyal becerilerin körelmesi ve tabii ki çocukların uygunsuz içeriklere maruz kalma ihtimali.
Şimdi rotamızı sınıflara çevirelim çünkü bu denklemin en önemli parçası, yani insan faktörü orada. Bu tartışmanın tam ortasında, bu yeni teknoloji karşısında hem heyecan duyan hem de ne yapacağını bilemeyen öğretmenlerimiz var.
Bakın, yapılan bir anket çok ilginç bir durumu gözler önüne seriyor. Öğretmenlerin %82'si, yani büyük bir çoğunluğu yapay zekayı kullanmaya istekli. Harika. Ama işin diğer tarafına bakınca bu öğretmenlerin sadece %43,5'u bu konuda herhangi bir resmi eğitim almış. Kendine güvenenlerin sayısı ise çok daha az. İşte buna hazırlık uçurumu diyoruz. İstek var ama bilgi ve donanım eksik.
Peki öğretmenler ne istiyor? Aslında talepleri çok net. GP, NGP'nin 2025 eğitimci anketinin özetinde de belirtildiği gibi öğretmenlerin mesleki gelişime, yani bu araçları nasıl kullanacaklarını öğrenecekleri eğitimlere ihtiyacı var. Okulların bu teknolojilere yatırım yapmasına ve tabii ki kullanabilecekleri dijital kaynaklara ihtiyaçları var. Yani özetle destek istiyorlar.
Bu noktada neredeyse herkesin hemfikir olduğu bir şey var. Yapay zeka, öğretmenlerin yerini almak için değil, onları desteklemek için bir araç olmalı. Öğretmenlerin zamanını alan angarya işleri üstlenmeli ki onlar da asıl işlerine, yani çocuklarla birebir ilgilenmeye, onlara ilham vermeye odaklanabilsinler. Ve geldik son bölüme. Belki de en düşündürücü olanı. Zeka karşıtı mı büyüyoruz? Bu soru bizi daha felsefi bir alana çekiyor. Acaba bu yeni bilişsel iklimde ne tür zihinler yetiştiriyoruz?
Bir psikoloğun ortaya attığı bir kavram var. Zeka karşıtlığı. Nedir bu? Kısaca, anlamadan bilme performansı. Yani arkasında hafıza, bağlam ya da düşünme mücadelesi olmadan sadece doğru kelimeleri bir araya getirerek cevaplar üretmek. Tıpkı yapay zekanın yaptığı gibi.
Şöyle bir düşünelim. Eskiden öğrenme nasıl bir süreçti? Bilgiyi inşa ederdik, kafa karışıklığı yaşardık, zorlanırdık, anlayışı parça parça, tuğla tuğla örerdik, belirsizliğe katlanmayı öğrenirdik. Peki yeni yöntemle anında cevaplar.
Artık çocuklar zorlu bir süreçten geçmek yerine sadece karşılarına çıkan tutarlı ve doğru görünen çıktıyı tanımayı öğreniyorlar. Bilmeye giden o değerli boşluk anında kapanıyor.
Ve işte bu da bizi son oldukça kışkırtıcı bir soruyla baş başa bırakıyor. Elimizde bolca veri olacak şüphesiz. Peki bu verilerin sonucunda görmek üzere olduğumuz şeyi, yani bu yeni neslin zihin yapısını ifade edecek doğru kelimelere, doğru dile sahip olacak mıyız? İşte bu cevabını henüz bilmediğimiz en büyük soru.